İşte o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere, şu sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim sunni bedim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inere göpse opakallı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercü merc ettiğin etvarı da yetmez bu kitap. Seni ancak, seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahiyini duysam da geçirsem taşına, sonra, sonra gök kubbeyi alsam da ridanamıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla, evri Nisan'a açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, Türbedarın gibi ta fecre kadar beklesem, gündüzün fecriyle avizeni tebriz etsem, tüllenen mağribi, akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i kılıç aslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana,
Ne?
sana avuşunu açmış duruyor peygamber.